Post Apo Verric sayfa ayırıcı içinde.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Elnur TTS'nin geliştiricisi, yani Elnur abinin YouTube kanalı. Bunu incelemek istedim arkadaşlar.
Son kullanılanlar açıldı.
Şimdi sizinle birlikte inceleyeceğim.
Son kullanılanlar kapatıldı. Temizleyici. YouTube.
Şu anda normal orta kaliteli, pardon konuşamadım bir türlü. Şu an normal kalitedeki Elnur sesini kullanıyorum. Azerbaycan.
Ayarlar. YouTube.
YouTube'a giriyorum.
YouTube. YouTube. 1. Ara düğme.
Bir saniye, bildirime bakacağım.
Bildirimler. Yeni bildirim. Bilal Göregen kanal. Yukarı.
Ha, tamam.
Ara. YouTube'da ara.
Ara diyorum ve buraya
Keyboard.
Bir saniye.
H R E S Cedilla L N U R
L N U R
Elnur
boşluk
Elnur
Sadik yazıyorum.
S A D I L S K Ara.
T I L K Klavye gizli.
Evet, Elnur Sadik yazdım.
Elnur Sadik.
Kanala gidiyorum.
Elnur Sadik ile Elnur TTS Pro.
Bu değil.
Elnur Sadik 1.72 B abone 40 video.
Evet. Girelim kanala.
Elnur Sadik. Videolar düğme. Video sıralama ölçütü. 33 öğeden 1-9 arasındakiler gösteriliyor.
Açıklama kısmında kanalın linki olacak. İsterseniz abone olabilirsiniz. Bu
Oynatma listeleri düğme.
şu anda kullanmış olduğum ses motorunun geliştiricisi. Sen şu an kullandığım sentezleyici de Azerbaycanca. Onun geliştiricisi de Azerbaycanlı. Yani Elnur TTS'nin geliştiricisi de Azerbaycanlı. Ama Türkçe biliyor. Yani Türkçeyi anlıyor. Birazcık konuşmada zorlanıyormuş. Engelsiz Android'de bir video çekmişler. Oradan duymuştum.
Topluluk düğme. Kanallar düğme. Hakkında açılır liste sıralama ölçütü.
Evet.
Liste Elnur Sadik. Elnur Sadik Dünyadan Uzak Remix 4 dakika 13 saniye kanala git Elnur Sadik 870 görüntüleme 4 ay önce videoyu oynat düğme.
Açalım.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, deryaya yakın, dünyadan uzak, dünyadan uzak. Deryaya yakın, deryaya yakın, dünyadan uzak, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım, bir yer bulalım, dünyadan uzak, dünyadan uzak. Bir yer bulalım, bir yer bulalım, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Helal olsun, gerçekten güzel söylemiş.
Sagopa Ft Elnur, Kolge, Ntisbabi Remix B, Elnur Sa, Elnur Sa, hakkında, düğme, İşle, Elnur,
Bir tane şiir okumuş. Onu sizinle birlikte dinleyelim.
Ntis, Sagopa, 2 Bacara, Xocalı, müəllif.
Dinleyelim.
Bu qədər naləyə, fəryad səsinə nə cür tab gətirdin, qanlı Xocalı? Çapıldın, talandın vəhşicəsinə. Yenə də məğrursan, şanlı Xocalı. Sinəndən silmə bu qanlı izləri. Nə badə halınla barış, Xocalı. Fəryad et, özünə çağır bizləri. Susma, bəsdir daha, danış, Xocalı. Söylə, məhv olmuşam, viran olmuşam. Bu dərddən kim xilas edəcək məni? Dağılıb, çapılıb, talan olmuşam. Gəlin məhv eləyin mənfur düşməni.
Tənhasan, təksən, qəm yeyirsən indi. Hər anın qüssədir, hər anın kədər. Bilirəm ağlayıb deyirsən indi. Yəni mən yadammı sizə bu qədər. Biz sustuq, sən susma. Qışqır dərindən. Daha sənsizliyə öyrətmə bizi. Səni məhv eləyən qatillərindən intiqam almasaq, əfv etmə bizi. Bəlkə də əlində olsa imkanın, tüpürərsən bizim düz üzümüzə. Sinənə axan hər günahsız qanın qisasını almasaq, lənət et bizə. Xocalı ağlayır, imdad eləyir. Tək bizik doğması, bizik əzizi. Xocalı dərd çəkir, fəryad eləyir. İntiqam almağa çağırır bizi. Mənim üçün ağlayıb yas saxlamayın. Artıq döyüş vaxtı, hünər vaxtıdır. Heç kədərlənməyin, heç ağlamayın. Qələbə vaxtıdır, zəfər vaxtıdır. Xocalı bizlərdən kömək gözləyir. O qanlar içində, o can üstədir. Bizik tək ümidi, bizi səsləyir. Köməksiz haldadır, son nəfəsdədir. Haqq bir gün tutacaq öz məqamını. Bitəcək bu niskil, bu dərd, bu məlal. Xocalı, almasaq intiqamını, haqqını bizlərə eyləmə halal. Xocalı, almasaq intiqamını, haqqını bizlərə eyləmə halal. Haqqını bizlərə eyləmə halal. Haqqını bizlərə eyləmə halal.
Evet arkadaşlar, böyle Azerice bir şiir okumuş Elnur abimiz.
Sagopa FT Elnur, Kolki Haramileri, 3, Ntis Babi Remix, Elnur Sadik, Dünyadan Uzak, Ntis Babi Remix B Elnur, Orijinal.
Bunu da dinleyelim.
Gayet güzel olmuş. Bu şekilde yani arkadaşlar.
Yukarı git. YouTube.
Kanal yani bu şekil.
Poco başlatıcı. YouTube. Güvenlik. Mesajlar.
Kanala abone olmayı unutmayın ve isterseniz geliştirmekte olduğu Elnur TTS programını satın alabilirsiniz desteğinizi göstermek adına. Satın almanızı ben öneriyorum. İsterseniz satın alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel sesler arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Güvenlik. 10 dakika 28 saniye. Kaydı durdur.